Merhaba, ben e, Akdeniz Üniversitesi Turizm Rehberliği öğrencisiyim. E, bize olan destekleriniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, başarılar diliyoruz. Sayın Beren Betül Ekşi. Evet Beren, seni tanıyalım.
Merhaba herkese. Ee, Ben Beren Betül Ekşi. Ee, İstanbul Gedik Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. İç mimarlık okuyorum. Ee, Bizi bu programda buluşturduğunuz için önce size, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Umarım devamı olur böyle etkinliklerin. Biz de hep daha çok birbirimizi tanımış oluruz. Ee, Teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz öğrenciler için. Başarılar diliyorum. Sayın Berat Çelik. Gel Berat. Berat, seni tanıyalım.
Merhaba Berat. E, Rumeli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı okuyorum. İkinci sınıftayım. Her şey için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz. Başkanım, nedense gençlerimiz biraz sıkılgan. İşte buraya gelseler, eğlenceler yapsalar, daha böyle heyecan giderdi değil mi?
Birbirlerine kaynaşsalar, kültürümüzü yaşatan gençlerimizi hepsini bir araya toplamışsın başkanım.
Evet. Halbuki konuşma zamanı yani. Evet.
Evet, bence de konuşalım artık.
Sayın Beytal Dağ. Doğru mu bu? Beytal Dağ. Dağ. Dağlardan yok. Tamam. Son. Sayın Ayşenur Çelik. Ayşem, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Ayşenur. Nişantaşı Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi dördüncü sınıfa geçtim. Destekleriniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum. Evet. Sevgili öğrenciler, değerli misafirler, yirmi beş öğrencimize bu sene burs verdik. Ben bunların ileriki günlerde, hayatlarında ömür boyu başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum. Sık sık bir araya gelmelerini temenni ediyorum. Bakın, Moryayla Köyü olarak bizim imkanlarımız Allah'a şükür, emeği geçen herkese bir kere daha çok teşekkür ediyorum Morya'ya. Çünkü biz bir aileyiz. Bu yuvada çok güzel şeyler olacağına, bu yuvada memleket için, memleketimizin değişik kademelerinde güzel insanlar yetişeceğine ben inanıyorum. Hepinize ben tekrar başarılar diliyorum. Yeni sezonda inşallah görüşmek dileğiyle. Evet.
Şimdi sevgili öğrenciler, aramızda iki tane değerli başkan misafirimiz var. Zehra Başkanım, seni sona bırakacağım. Değerli başkanım, sizi buraya alalım. Sizin de duygularınızı alalım. Bir tanıyalım sizi de. Dün tanıştık Bayar Başkanımla. Evet başkanım.
Burada da yine aynı şeyi yapacağım. Ee, mikrofonda sesim geliyor mu diye kontrol edeceğim. Ee, öncelikle e, Erzurum İspir Moryayla Köyü e, Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanımıza, Genel Başkanımıza Ahmet Bey'e de teşekkür ediyorum huzurunuzda. E, N T B İstanbul e, İl Başkanı olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık yüz doksan üçe aşkın e, büyük e, şirketlerinde yine birlikte olmuş olduğu bir çatı olarak ve onların da oylarını alarak İstanbul İl Başkanı olarak seçildim. İsmim Davut Öksüz. Ee, şimdi Ahmet Başkanım e, gençlerimizle ilgili e, burs imkanlarını sunarken benim de aslında aklımdan e, geçen de şuydu. Özellikle e, Türkiye'de gastronomi dediğimiz, yani turizm işletmeyle ilgili olan okumuş öğrencilerimizin istihdamına yardımcı e, olmak için e, siz kıymetli e, konuklarımın huzurunda öğrencilerimize, gençlerimize artık e, stajyerlik mi dersiniz veya iş imkanı mı dersiniz? Bunların önünü açmak istiyorum. Çünkü Gastronomi e, Derneği Sayın Genel Başkanı ile de birlikte çalışıyoruz birçok projede. Yine inşaat ile ilgili biliyorsunuz e, dün bizim Sayın Genel Başkanım daha iyi biliyor. Bizim e, bir kurultayımız vardı ve bu kurultayda ara eleman eksikliklerine değindik. Bu konuda ben de e, başkan olarak e, sizlere, gençlere, velilerimize e, bu iş imkanı sağlama noktasında yardımcı olacağımın sözünü vereyim. Öncelikle onu söyleyeyim. Türkiye'nin aynı zamanda eğitim kökenli biri olduğum için Türkiye'nin e, gençlere ihtiyacı vardır. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, tüm ümidim gençliktedir derken aslında sizleri, e, bizlere emanet etmiştir. Onun için biz de gençlere elimizden geldiği sürece fırsat vermenin aslında E, bir mihenk taşını oluşturuyoruz. Hem N T V İş Platformu İstanbul İl Başkanı olarak hem de Gastronomi Derneği'nin yine adına konuşmuş olayım. Kıymetli başkanımızla da bu konuyu görüşeceğim. Çünkü daha geçenlerde görüştüğümüzde e, istihdam edilecek olan, biliyorsunuz sezon açıldı özellikle turizm alanında ve çok ara elemana ihtiyaç duyduklarını bana ilettiler. Ben de şirket olarak, aynı zamanda şirketim var Davut Öksüz Danışmanlık Hizmetleri, bir insan kaynağı ihtiyacını da karşılıyoruz. Onun için e, bu fırsat siz kıymetli velilerimiz ve ailelerimiz için çok önemli. Bu fırsatı değerlendirmenizi rica ediyorum ve kıymetli başkanıma tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Biz sana çok teşekkür ederiz. İyi ki buraya geldin. Sizi dün tanıdım ama daha bırakmam yakanızı. Bakın gençler işte bu işler okumakla oluyor. Zehra Başkanım biz